Merhaba arkadaşlar, Nasıl Yapılır serisinde bugün Seated Row yani karna çekiş hareketini yapacağız makinede. Bu makinemizi ayarlarken yine kendinize göre ayarlayacağınız bir makina. Burada uzaklığını ayarlamanız söz konusu. Kendinize göre yakın veya uzak şekilde ayarlayabilirsiniz. Buranın sizden mümkün olduğu kadar uzak olması gerekiyor ki ellerinizi ileriye doğru uzattığınızda sırt kaslarınız kasılmayı tam olarak sağlasın. Aynı şekilde oturağı da ayarlayarak iyi bir oturuş pozisyonu ayarlıyoruz. Ağırlığımızı oradan ayarladık ve hareketimize başlayabiliriz. Burada ağırlıkları aldık. Burada ilk önce göğsümüzü dayıyoruz. Buradan öne doğru esnetip daha sonra geriye doğru çekiş. Bu hareketi yaparken eğer şu şekilde çekerseniz büyük bir ihtimalle sadece kolunuz çalışır. Burada aldıktan sonra dirsekleri geriye doğru çektirerek bu hareketi yapıyoruz. Bu hareketi yaparken kürek kemikleriyle tam olarak öne ileri doğru açışını yaptınız. Daha sonra yine kürek kemiklerini geride toplayarak sıkıştırıyoruz. Bu şekilde sırt kaslarımızı çok verimli bir şekilde çalışabiliriz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.